Müzik Tatlı büyüklük sütüleri yakalama alımında gülü kurtarmak bize düştü. Kafaya gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin öğeyi seç. Vay canına geliyorum. Tatlı. En iyi tarz böyle yapılır. Düşün bittiğinde onay imine dokun. Harika. Meyve gibi tatlı. giydirme süper kahramanı olsaydı kesin sen olurdun. Arkadaşlarımız bunlara inanamayacak. Şimdi kodunu seç ve bir fotoğraf çek. İstediğin fotoğrafı çekmek için çerçeveyi sürükle. Fotoğrafı çekmek için düğmeye dokun. <laughs> Bu çok havalı. Günü kurtar süper kahraman. Uçup mor pasta adımı sana fırlattığı pastaları yakalamak olmadı. Tüm harika hediyelerini görmek için buraya dokun. Gözlerime inanamıyorum. Sanki bir sürü doğum gününü bir araya getirmişler. Büyük bir yakalama avında günü kurtarmak bize düştü. Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin ayı seç. Vay canına! Geliyoruz! Leyli <laughs> gibi tatlı. <laughs> Bebeğim, şunlara da bir bak. Çok beğendim. Bir doku seçmek için bu düğmeye dok. <laughs> <laughs> ve büyüler gerçekleşsin. Meyve gibi harika. Bu şimdiye kadar gördüğüm en özel süper kahraman kostümü. Tamamdır. Şimdi bir poz ver ki fotoğrafı çekebilelim. İstediğin fotoğrafı çekmek için çerçeveyi sürükle. Thank <laughs> İçin buraya dokun. Okay. Canına, dünyayı kurtarmak senin elinde. İşin bittiğinde onay imine dokun. Aferin. Doğuştan yeteneklisin oh, Meyvelerim, şunlara da bir bak Mükemmel. Bir doku seçme geçip bu düğmeye dokun. Şimdi PIN'de bittiğinde... onay <laughs> imine dokun. Süper. gibi harika. Bakalım bu ip bizi nereye götürecek? meyve gibi harika. Bu şimdiye kadar gördüğüm en özel süper kahraman kostümü. Şimdi pozunu seç ve bir fotoğraf çek. İstediğin fotoğrafı çekmek için çerçeveyi sürükle. Fotoğrafı çekmek için düğmeye dokun. Bu çok havalı. Günü kurtaracak kahraman. Uçup volosta adamın sana fırlattığı pastaları yakalamak için ekrana dokun. ...Sana biliyordum! Harika! Ne kadar da heyecan verici bir macera! Doğuştan yeteneklisin! En güzeli bu, değil mi? için buraya dokun. Gözlerime inanamıyorum. Sanki bir sürü doğum gününü bir araya getirmişler. istediklerini biliyorum. O yüzden birini seç ve bırak hayal gücün konuşsun. bırak hayal gücün konuşsun.